İkinci bölüm. Anne. Ayağımla A harfini çizmeyi öğrettikten sonra annem, bütün alfabeyi aynı yolla öğretmeye girişti. Kendisine böyle mucizevi bir şekilde sunulan bu fırsatı kullanmaya ve konuşma diliyle olmasa da yazı diliyle diğer insanlarla iletişim kurmama yardımcı olmaya kararlıydı. Bu işe koyulmasına dair anılarım çok net. Ev işleriyle çok meşgul olmadığı her gün beni ön taraftaki yatak odasına getirip bana harfleri öğretmekte saatler harcardı. Bir parça tebeşirle her harfi yere yazardı. Daha sonra onu bir silgiyle silerek parmaklarımın arasındaki tebeşirle hafızamdan tekrar yazmamı isterdi. Bu ikimiz için de çok zor bir işti. Kelimeyi doğru yazıp yazmadığıma bakmasını isteyip bir homurtu çıkardığımda genellikle mutfakta akşam yemeğini hazırlıyor olurdu. Eğer hatam varsa onu elleri unlu olarak çömeltir, bana doğru yolu göstermesini isterdim. İlk olarak adımın baş harflerini yazmayı öğrendiğimi hatırlıyorum. C, B. Christy Brown'un. Gerçi genelde şaşırıp B'yi C'den önce yazıyordum. Herhangi biri bana ismimi sorduğunda bir parça tebeşir kapıp zafer edasıyla C, B yazıyordum. Çok geçmeden iki baş harfi yerine adımı tamamen yazmayı öğrendim. Bunu başardığım zaman kendimle korkunç gurur duyuyordum. Kendimi önemli hissediyordum. Şimdi 6 yaşındaydım ve artık sadece kendi adımı yazmaktan sıkılmıştım. Daha başka, daha büyük bir iş yapmak istiyordum. Fakat yapamıyordum. Çünkü okuyamıyordum. Aslında okuyabilmenin ne demek olduğunu da tam anlamıyla bilmiyordum. Bildiğim tek şey, Jim'in bunu yapabildiği, Tony'nin yapabildiği, Mona ve Peter'ın da yapabildiğiydi. Bu benim de yapmak istememe neden oluyordu. Kıskanç biri olduğumu düşünüyordum. Yavaşça, acı çekerek, annemle beraber bütün 26 harfin üzerinden geçtik. Ve sonuç olarak hepsini öğrendim. O anda anneme büyük cesaret veren olay, bana ders verirken onu dinleme yeteneğim ve yanımda otururken dikkatle izlemem oldu. Dikkatim nadiren dağılıyordu. Bir kış akşamı atkılı kaplı büyük koltukta ateşin önünde oturduğumuzu hatırlıyorum. Bebek ocağın öbür tarafında beşiğinde uyuyordu. Biz ikimiz yarı aydınlanmış mutfakta yalnızdık annemle. Annem elinde Peter'ın okul kitabından, kötü üvey anneleri tarafından kuğuya dönüştürülen, Lear'in fakir çocuklarından, Diarmuid ve Grain'den ve dokunduğu her şeyi altına çeviren kraldan küçük hikayeler okuyordu. Gölgeler odayı karartana, küçük Imon uykusunda kıpırdayıp ağlayana kadar okumayı sürdürdü. Sonra ayağa kalktı ve ışığı yaktı. Büyü bozuldu tabii. Sihir kaybolmuştu.
Alfabeyi öğrenmiş olmak, savaşın yarısını kazanmak demekti. Çünkü bir süre sonra harfleri yan yana getirerek küçük kelimeler yapmaya başlamıştım. Bir süre sonra da kelimeleri yan yana getirerek cümleler oluşturmayı öğrendim. İlerliyordum. Fakat göründüğü kadar kolay bir iş değildi. Annemin o sırada benden başka ilgilenmesi gereken 7 çocuğu daha vardı. Allah'tan kız kardeşim Lily gibi bir yoldaşı da vardı. Veya diğerlerinin taktığı takma isimle Teach. O halkanın en büyüğü ve küçük annesiydi. Küçük, incecik, siyah bukleli ve parlak gözlü bir çocuk. İstediği zaman çok tatlı olurdu. Neredeyse bir melek kadar. Fakat sinirlendiği zaman pek meleğe benzemezdi. Benim gibiymiş. Annemin içinde bulunduğu zor durumu herhangi bir yetişkin kadından çok daha çabuk algıladı ve yardıma koştu. Annemin benimle daha çok vakit geçirebilmesi için diğerlerine bakmaya başladı. Yemek pişirdi, küçükleri yedirdi, giydirdi ve her sabah büyük olanların okula gitmeden önce kulaklarının arkasını yıkayıp yıkamadığını kontrol etti. Çok şevkli bir gölge gibiydi. Çünkü çoğunlukla Jim ve Tony utanç içinde mutfağa süzülüp Lily'nin dürüst ev hanımlığı hakkında şişmiş kulaklarla veya mor gözlerle ifade verirlerdi. Hala düzgün konuşamıyordum. Fakat şimdi ailemin az çok anladığı bir çeşit homurtu diline sahiptim. Ne zaman zora düşsem ve ne demek istediğimi anlayamasalar yeri işaret ederek kelimeleri sol ayağımla yazardım. Ve yazmak istediğim kelimenin harflerini yazamazsam, beni yalnızca daha anlamsız homurtular çıkarmaya iten bir öfkeye kapılırdım. 7 yaşında hala fazla konuşmamama rağmen artık kendi başıma oturabiliyor, bir yerden bir yere popomun üzerinde, kemiklerimden veya annemin vazolarından hiçbirini kırmadan sürünerek gidebiliyordum. Ayakkabı veya başka bir şey yoktu ayağımda. Küçüklükten beri annem çıplak ayakla çok ihmal edilmiş göründüğümü söyleyip ayağıma bir şeyler giyme alışkanlığı edindirmeye çalışıyordu bana. Fakat ne zaman ayağıma bir şeyler giydirse aynı hızla çıkartıyordum. Annem çorap veya ayakkabı giydirdiğinde normal bir insanın elleri arkasında bağlandığında hissettiği şeyleri hissediyordum çünkü. Zaman geçtikçe sol ayağıma giderek daha çok bağlanıyordum. İletişim kurma ve kendimi aileme anlatmam açısından en önemli aracımdı.
Yavaş yavaş benim için hayati bir şey oldu. Onunla kendim ve evdeki diğer insanlar arasında dikilen engelleri aşmayı öğrendim. İçinde bulunduğum hapsin kapısını açan tek anahtardı sol ayağım. Yere bir şeyler yazdığımda tükürüp onu topuğumla silip annemin bana öğrettiği gibi hafızamdan tekrar yazmak alışkanlık olmuştu. 6 yaşındayken bir gün futbol oynarken bileğini burkan erkek kardeşim için eve mahalle doktoru gelmişti. Aşağıya indikten sonra ayağımdaki tebeşirle yere yazı yazarken gördü beni. Gördüklerine inanamamıştı. Benim hakkımda anneme sorular sordu ve annem konuşulan her şeyi anladığımı göstermek için heyecanlanan çocuğunu kaldırdı, masanın üzerine koydu ve bana bir şeyler yazmamı söylemesi için doktoru davet etti. Bir dakika düşündü, sonra çantasından rapor defterini çıkardı, bana büyük bir kırmızı kalem verdi ve deftere ismimi yazmamı istedi doktor. Kalemi parmaklarımın arasına aldım, defteri önüme çektim, duruşumu düzelttim ve ismimi defterin boş sayfasına büyük harflerle yazdım. Şahane. İnanılmaz, büyülendim Bayan Brown. Bu gerçekten diye başladı doktor. Derken şaşkınlık içinde sustu. Annem de şaşkınlıktan kızarmıştı. Çünkü bir duraksamadan sonra sayfanın üzerine hatırı sayılır bir şekilde tükürüp, kalemle yazılan harflerin neden tebeşirle yazılanlar kadar kolay silinmediğini anlamayarak <laughs> silmek için deli gibi çabalıyordum. Doktor annemin özürlerini attığı kahkahayla bastırdı, başımı okşadı ve benim çok büyük bir adam olduğumu söyledi. Bu olaydan sonra da beni sık sık ziyaret etti ve yıllarca gelişimimi takip etti. Bu arada ailenin nüfusu düzenli bir şekilde artıyordu. Merdivenin basamakları gittikçe yükseliyordu. Ben de büyüyordum. Vücudum gelişip büyüdükçe zihnim de gelişiyordu. Annem artık ABC aşamasını çoktan geçtiğimi ve kendi öğretmenlik yetilerini de aştığımı gördü. Yüksek sesle bana bir şeyler okuduğunda yalnızca oturup dinlemek beni tatmin etmiyordu artık. Peter ve Mona gibi kendi başıma okumak için sabırsızlanıyordum. Ayrıca onların yaptığını yapabileceğimi göstermek için de can atıyordum. Artık tebeşir yerine aslında hiç alışamadığım kalemi kullanmaya başlamıştım. Bir grup komşu beklenti içinde otururken babamın en iyi dolma kalemiyle ismimi yazmayı denemiştim bir kere. Fakat yazmayı her denediğimde kağıda yapışmaktan başka bir işe yaramadığını görünce sinir içinde kalemi fırlatıp annemi utandırmıştım. <laughs> Annem beni diğerleri gibi okula göndermesinin imkansız olduğunu biliyor. Bana nasıl yardımcı olacağı konusunda endişeleniyordu.
Çünkü zihinsel durumumun normal olduğundan emin olmasına rağmen cahil olarak büyüyerek fiziksel dezavantajıma bir de zihinsel dezavantajın ekleneceğinden korkuyordu. Neredeyse sürekli bu korkuyla yaşıyordu ve bu ona işkence ediyordu. Bu sakat bir çocuğun bir de eğitilmemiş olması şeklinde bir utanç değildi. Büyüdüğümde bana getireceği şeyleri düşünüyordu sadece. Her şeyden önce beni kardeşlerimle olabildiğince eşit konuma getirmeye çalışıyor, okula gidemediğim için de eksikliklerimin sonuçlarını azaltmak için elinden geleni yapıyordu. Fakat bunu her gün yapmak için zamanı ve şansı yoktu annemin. Çünkü hepimizi işsizlik, hastalık ve diğer olumsuzluklardan kurtarmaya çalıştığı için sürekli doluydu. Bir şekilde gülümsemeyi başarabilse de bazen bunu yapmak ona çok zor geliyordu. Fark ediyordum. Annemin işi olduğunda karşılaştığım yeni kelimeleri yazmak için kendi kendime çalışıyordum. Evde etrafımdaki ateş, resim, köpek, kapı, sandalye ve bunun gibi kelimeleri yazmaya uğraşıyordum. Yeni bir kelimeyi yazabildiğimde kendimle gurur duyuyor, annemi çağırıp tekrar yazarak ona ne kadar iyi bir araştırmacı olduğumu gösteriyordum. Bir gün Peter'ın ders kitabında karşılaştığım bir kelimeyi sökebilmek için uğraşıyordum. En sonunda başardım ve ateşin yanındaki sandalyede bebeği emziren anneme döndüm. Öğleden sonraydı. Azalan Nisan güneşi yerde şekiller yaratıyor. Cilalı maun masanın üzerinde parlayarak yüzeyindeki çatlağı belirginleştiriyordu. Çay henüz olmamıştı ve diğerleri üst katta okulda öğrendikleri bir oyun oynuyorlardı. Önümde Peter'ın ders kitabı, sol ayağımda kalemle kanepenin bir köşesinde oturuyordum. O gün bu kelimeyi kendi başıma yazmaya umutsuzca çabalarken annemin oturduğu yere defalarca bakmıştım. Fakat onun sandalyesinde ağır ağır sallanıp bebeği göğsünde sıkıca tuttuğunu gördüğümde kafamı çevirip bu kelimeyi annemin yardımı olmadan kendi başıma yazmam gerektiğine dair garip bir hisse kapılmıştım. Birkaç dakika sonra annemi sıçratan ve kollarındaki bebeği huzursuzca kıpırdatan bir zafer çığlığı koyverdim. "Ne oluyor Chris? Bebeği uyandıracaksın" dedi. Fakat aldırmadım. Kendime özgü homurtularımla bir an önce yanıma gelmesini söyledim. Kollarında uyuyan bebekle kanepenin yanına geldi ve "Yeni bir kelime değil mi?" dedi. Sırıttım ve kalemi alarak beni uzun süre meşgul eden kelimeyi yazdım.
Bitirdiğimde beni onaylaması için yüzüne baktım ve sayfanın kenarına yazdığım şeye sessizce baktığını gördüm. O kadar uzun bir süre sessiz ve düşünceli kaldı ki huzursuz oldum ve ayağımla onu dürttüm. Bana döndü ve elini başıma koyarak gülümsedi. Yazmayı öğrendiğim kelime anneydi. Evet, ikinci bölümün sonuna geldik. Yarın 9'da görüşmek üzere.